İki Tekeriz'den herkese merhaba arkadaşlar. Evet, yine Sedona'nın üzerindeyiz. Hakikaten dağ bisikletini özlemişiz. Ne zamandır yol bisikletinin üzerinde tekerleğin ilk icadı gibi seke seke gidiyoruz. Yani şunun konforu, şunun tadı bambaşka abi. İstediğin gibi her yerden, istediğin kaldırıma in çık. Nefis. Vallahi. Evet, yazın gelmesiyle beraber nasıl bisiklet alabiliriz? bin liraya ne almalıyız? Başlangıç seviyesi ne alınır? Gibi sorular her zamanki gibi sorulmaya başladı. Aslında bu bizi çok mutlu ediyor yani. Bisiklete olan ilgi, en azından birileri ülkede bisiklet almayı düşünüyor. Yani böyle bakmak lazım olaya. Geçen yıllarda e, bu BİM'den bisiklet alma videosu çekmiştik. İşte üç yüz liraya bisiklet aldık. dört yüz liraya bisiklet aldık. Şimdi tam fiyatını hatırlamıyorum. O bisikleti bayağı yerden yere vurduk. İşte tepkiler falan. İşte neden öyle diyorsunuz? Herkesin durumu farklı olabilir. İşte onu alamayan da var, onu bulamayan da var falan. Arkadaşlar biz zaten hepimiz yirmi kiloluk bisikletlerde bisiklet sürmeye başlamış insanlarız. Yani okey, durum olmayabilir. Ama şöyle de bir şey var. Herkesin beş bin liralık telefonla gezdiği bir devirde yaşıyoruz. İlla ki olmayan da var ama beş bin liralık telefonla gezip de adam diyor ki durumum yok, daha uygun bu bisiklet bakıyorum. Yani geneli böyle. İşte neden o kadar yerden yere vurdunuz falan. Şimdi eğer bisiklet yerine dert almak istiyorsanız hakikaten öyle bir bisiklete bakabilirsiniz. Ama biz her zaman diyoruz ki hem sağlığınız için, hem bisikleti sevebilmeniz için, hem bu işten keyif alabilmeniz için yani eli ayağı düzgün bir bisiklet almakta büyük fayda var. Yani hakikaten bu işe bir hobi olarak gönül verdiysen düzgün bir bisiklet almakta büyük fayda var. Yani bu iş şuna benziyor. Adam düşünsen şimdi rally yapmak istiyorsun. Bir rally arabası yapmak, atıyorum şu an fiyatlarını bilmiyorum, yüz elli bin lira diyelim. Sen diyorsun ki işte biri de oradan çıkıp diyor abi işte şu Punto'yla, şu gelen arabayla rally arabası olmaz hani stok halinde. Sen de diyorsun ki nasıl olmaz? Herkesin durumu ayrı. Sen şimdi niye olmaz diyorsun. Abi olmaz. BİM'deki dağ bisikleti diye satılan dağ bisikletiyle dağdan inilmez. Ölürsün. Ölürsün yani, inemezsin. Onun freni yolda kırılır, lastiği yarılır, jantı yamulur, kadrosu kırılır, her şey olur. Yani o dağ bisikleti değil bir kere. O anca böyle işte hani benim şu sürdüğüm yolda böyle sürersin onu. iki üç binersin, sonra zaten bisikletten soğarsın ve bir daha bisiklet diye bir şey görmek canın istemez. Bisiklet alacaksan gerekirse Bir yaz çalış. Hani bunu küçük kardeşlerimiz için diyoruz. Gerekirse üç ay çalış, güzel bisiklete bin, ömür boyu bin. Ha, iki ay sonra bir kenara bırakmak istiyorsan babana söyle, sana o bisikleti alsın. Ama babalara da diyoruz ki almayın, yani yapmayın onu. Peki bisiklet alacağımız zaman nasıl bir şey almamız gerekiyor? Hani iyisi ne bunun? Şimdi bir kere en uygun, hani iki bin yirmi yılı için söylüyoruz. Yani bin liranın üstünde bir şeye bakmanız gerekiyor. Yani buna bakarken de hangi markalara bakabilirsin, nelere bakabilirsin? Hani günümüz için söylüyorum, iki bin yirminin Temmuz ayındayız. Abi yerli bisikletlere bakacaksın. Yani yerli bisiklet dediğin nedir? Ümit bisiklettir. Yani en aşağısından başlıyorum bak. En aşağı Ümit bisiklet. Binilmeyecek kıvamda değil. İşte o süpermarketlerde gördüğümüz işte bisikletus bilmem ne usan o tarz markalardan çok çok daha iyidir. Abi hiç yani o kadar e, oluyorsa Ümit bisiklete bak. Yani en aşağı en fiyat performans olarak Ümit olur. Yine Ümit'in bir yan kolu mosso olur. Biraz daha kalitelidir. Hakikaten uzun yıllar binilebilecek. Sizi bisikletten soğutmayacak güzel bir markadır. Carraro olabilir. Yine yerli üretim. Bizim ee, Carraro Manisa'da fabrikası vardır. Yani bunlar hep güzel, uzun yıllar binilebilecek bisikletlerdir. Bak bir tane yol bisikletimiz var bizim Carraro. Yıllardır biniyoruz yani, maşallah var. Bisiklet iki bin on iki model, sekiz yıl olmuş, hala ayakta. Sapasağlam da kullanıyoruz. Benim Edirne'de kullandığım bisiklet şu an burada Bursa'da değil. Kron'a bakabilirsin, Salcano'ya bakabilirsin. Bunların hepsi Türkiye'de toplanan bir şekilde bisikletler. Hani yurt dışından ithal gelen rakiplerine göre illaki fiyatta epey fark ediyor. Mesela atıyorum bir Cannondale. Cannondale'in en ucuz bisikletini almaya kalksan şu an beş bin lira, yani üç bin beş bin lira bandında. Ama Carraro'da, Mosso'da bin liraya, bin iki yüz liraya nakit alırsan bin lira, işte kredi kartı vesaire zaten her şey oluyor. on ikiye mi bölmüyorlar, yirmi dörde mi bölmüyorlar, hepsi oluyor. İşte bin, bin iki yüz lira, bin üç yüz lira bu bantlara bisiklet alabiliyorsunuz. Peki alırken neye bakacağız? Hani sadece markasına mı? Zaten dediğim markaların çoğu Shimano komponent kullanıyor. Yani vites aksamı, aktarma aksamı hepsi Shimano, işte fren aksamı vesaire. Dikkat etmemiz gereken şey bu. Yani Shimano olsun abi uzun ömürlülük için. Bak şu bisikletin üzerindeki malzemeler beş altı yıllık. Tek bir kere fren ayarı, vites ayarı, bir tamir, bozulma, hiçbir şey yaşanmadı. Aynı ilk aldığımız günkü gibi her şeyini kullanıyoruz. Yani bisikleti de öyle sürekli asfaltta değil, sürekli dağa çıkan, oraya buraya giden, iniş yapan bir bisiklet. Bak freni Shimano seri dışı fren olmasına rağmen, yani seri dışı nedir?
Atıyorum X T değil, X T R değil, bilmem ne değil. Bu Shimano'nun seri dışı işte B R bilmem kaç kodlu bir freni ama gram sorun çıkartmıyor. Onun dışında vites aktarma organı dışında e, kadrosunun alüminyum olabiliyorsa olmasında büyük fayda var hafiflik için. Yani bisiklet yirmi kilo olmaz da on yedi kilo olur atıyorum. Kadro büyük bir etken ki hafiflik de bisikletten keyif alabilmeniz için büyük bir etken, öyle söyleyelim. Yani şimdi vites ne yapar? Vites sürekli bozulur. Seni tamirciyle içli dışlı yapar. Sürekli tamirciye gidip gelirsin. Ama bisikletteki ağırlık belki seni sürekli tamirciye götürmez. Ama bisikletten daha az keyif almanı sağlar. Yani ne olur bisiklet ağır olursa rampada daha çok zorlanırsın. İşte bisiklet daha zor durur vesaire. Yine ağırlık etmenimiz var. Onun dışında olabiliyorsa kadro boyu. Yani bu dediğim işte Ümit'tir, işte Carraro'dur, bilmem nedir. Bunların hepsinde kadro boyu vardır. Yani o market bisikletlerindeki gibi tek boy bir doksan olsan da bunu kullanacaksın, işte bir altmış olsan da bunu kullanacaksın diye bir şey yok. Boyları hepsinin üç boy, dört boy, iki boy ne kadarsa artık değişiyor. Zaten sana gittiğinde bir satıcı da söyler aşağı yukarı işte atıyorum bir altmış ile bir yetmiş arası işte small kadro. Small nedir işte on altı inç kullanır vesaire gibi kadro boylarımız var. Onlara dikkat edeceğiz. Onun dışında zaten tarzınıza göre, sevdiğiniz tipe göre istediğiniz bisikleti alabilirsiniz. Yani ne, neye dikkat edilir? Mesela yol bisikleti ben şahsen çok tavsiye etmem ya da mekanik diskli bisikletler var. Mekanik disk frenli bisiklet, yani çok düşük maliyetli bir bisikletse büyük ihtimal yani öyle laf olsun diye konulmuş bir disk fren oluyor. Bu da size ileride bir maliyet çıkarabilir. Onun yerine normal V frenli ya da buna bütçeniz yetiyorsa hidrolik disk frenli bir bisiklet alınabilir. Tarz meselesi de dediğim gibi yol bisikleti ben çok tavsiye etmiyorum. Neden? Hani yeni başlıyorsanız, ilk defa kullanıyorsanız bisikleti, işte onun dengesi vesaire, duruşu normal bilindik bisikletlerden biraz daha farklı. E, hal öyle olunca adam yol bisikletini alıp düşüyor, sonra da bisiklet böyleymiş deyip bırakıyor. Evet, umarız sorularınıza biraz olsun cevap bulabilmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen bizi bu konuda yanlış anlamayın. Kimsenin alım gücüne vesaire bir şey demiyoruz. Sadece diyoruz ki güzel bisiklete binin. Yani beş bin liralık telefon almayın, dört binlik alın. O bin lirayı bisiklete verin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.